Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu lezzetli tarifi vereceğim. Perde pilavı yaptım bugün sizler için. İftar sofralarınızı süsleyecek, bayramda misafirlerinize yapabileceğiniz lezzetli bir tarif. Oldukça da pratik, yapımı da kolay, hiç öyle korktuğunuz gibi bir tarif değil. Şimdi bu lezzetli tarifin yapımına geçelim. Perde pilavı için malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. Ben öncelikle tavuğumu ateşin üzerine koydum. Haşlandıktan sonra alıp didikleyeceğim. 2 adet kalçalı butumuz var. Perde pilavımızın pilavı için 3 su bardağı pirinç aldım. Yıkama kabıma. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Kaynar suyla üzerine geçinceye kadar ıslatıyorum. Yarım da limon sıkıyorum. Tuz pirincimizin kırılmasını önlüyor. Limon da parlaklık ve tane tane olmasını sağlıyor. Şimdi bunu kenara alalım. 20 dakika, yarım saat kadar sıcak suda bekletelim. Yine ben şöyle bir su bardağı bademim var. Çiğ badem. Bunu kaynar suyla ıslattım kabuklarını soyabilmek için. Bir çay bardağı da kuş üzümüm var. Kuş üzümümü de ıslattım şişmesi için. Bunu kenara alıyorum. Çiğ bademin kabukları soyulmaya başladı. Kabuklarını soyup ayrı bir kaba alıyorum. Perde pilavımızın hamurunu hazırlayacağız. Bunun için 2 adet yumurtayı kırıyorum. 4 yemek kaşığı yoğurdum var. Bunu da ekliyorum. 1 paket kabartma tozum var. Bunu ilave ediyorum. Aldığı kadar unla birlikte yoğuracağız. Biraz un ilave edip hepsini şöyle bir karıştırıyorum ilk önce. Hamurumuzu toparlanana kadar, ele yapışmayan bir hamur olana kadar un ilavesi edeceğiz. Bir tutam da tuz ilave ediyoruz. İç pilavına da tuz ekleyeceğiz. O yüzden hamura da fazla eklemeyelim. Yarım tatlı kaşığı kadar yeterli. Hamurumu yoğurdum. Hemen toplandı zaten. Şimdi kabımın içerisine alıyorum. Üzerine streçle kapatıp dinlendirmeye bırakıyorum. O arada biz de pilavımızı hazırlayalım. Perde pilavımızın iç pilavı için malzemeler: 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 adet tavuk budu haşladım, didiklenecek, 1 su bardağı çiğ badem, yarısını pilavın içine, yarısını da kalıbımızda kullanacağız. 1 çay bardağı kuş üzümü, yarım çay bardağı dolmalık fıstık, tuz, karabiber, yeni bahar. Karabiberi ve yeni baharı lezzet vermesi için yarım çay kaşığı kullandım. Şimdi bu lezzetli perde pilavımızın yapımına geçelim. Perde pilavımızın pilavını yapalım. Tenceremizi ocağın üzerine aldım. 2 yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Tereyağımız eridi, içerisine çiğ bademimizin yarısını ekliyorum.
Diğer yarısını kalıpta kullanacağım. Biliyorsunuz perde pilavı aileyi temsil ediyor. Aile perde pilavı kapandıktan sonra ailenin içindeki sır başka hiçbir yere çıkmaz, ailenin dışına çıkmaz anlamına geliyor. Görücü usulü gelin aldıklarında kayınvalide bu pilavı yapar ve gelinine ailedeki durumu anlatır. Bu pilavı önüne koyar. Sen bunu açıp dağıtırsan evimizin sırrı herkes bilir. Ama kapalı kalırsa olan biten evimizin içinde kalır anlamında bir adet oluşmuş bu şekilde. Bu çiğ bademler de evin içindeki erkekleri temsil ediyor. Yine şöyle dolmalık fıstığım var. Bunu da ekliyorum ve kavuruyorum. Dolmalık fıstık da kız çocuğunu, kızları temsil ediyor. Biliyorsunuz kız evin bereketidir, kız çocuğu. O yüzden olabildiğince fazla da kullanalım. Bu şekilde hafif pembeye dönene kadar fıstık ve bademimizi kavuralım tereyağıyla birlikte. Fıstık ve bademimizi kavurduk. Şimdi üzerine yıkamış olduğum pirincimi ilave ediyorum. Güzelce pirincimizi de kavuralım. Altını kısığa alıyorum. Pilavımız tereyağını çekinceye kadar sürekli karıştırarak kavuruyorum. Pirincimizi de güzelce kavurduk. Şimdi içerisine kuş üzümü vardı. Bunu ekliyorum. Şöyle kuş üzümüyle de güzelce karıştıralım. Çok lezzetli bir iç pilav olacak. Yine tuz, yeni bahar ve karabiberimiz var. Bunları da ilave ediyorum. Kuş üzümüyle de iç pilavımızı tatlandırdık. Aile içindeki tatlı güzel günleri sembolü. Yine biraz da tadımlık karabiber ekledim yeni baharla. Evdeki ufak tefek tartışmaları temsil ediyor. Şimdi pilavımıza 3 su bardağı tavuk suyumuzdan ekleyip kısık ateşte çekerek pişmesini sağlayacağız. 3. Şöyle bir karıştıralım. 3 su bardağı pirince 3 su bardağı da tavuk suyuyla iç pilavımızı pişiriyoruz. Altını tamamen kısığa alıyorum. Kapağını kapatıp çeke çeke pişmeye bırakıyorum. İç pilavımız pişerken biz de orada tavuğumuzu didelim. Pilavımız suyunu çektikten sonra üzerine didilmiş tavuğumuzu ekleyeceğiz. Pilavımız suyunu çekti. Kaşıkla şöyle kontrol ettim. Pilavımızın üzerine pilavı karıştırmadan etimiz vardı, didilmiş tavuk etimiz. Bunu ilave ediyorum. Tavuğumuzu da ekledik. Bir miktar daha pilavımızın güzelce suyunu çekmesini bekleyelim. Yine kısık ateşte suyunu çekmeye bırakıyoruz. İyice çektiğinden emin olduktan sonra altını kapatıp bir 5-10 dakika pilavımızı demlendirelim. Biz de o arada kalıbımızı güzelce margarinle yağlayalım. Şöyle oda ısısındaki bir margarini alıyorum. Kalıbımızın her tarafını güzelce margarinle Yağlıyoruz. Yağlamış olduğum kalıbıma bademlerimi diziyorum. Şöyle ortaya bir çiçek yapalım. Şöyle gelişi güzel şekillendirelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz margarinin üzerine bademlerimizi dizdik ve düşmüyorlar. Bunu sağlayabilmemiz için bolca margarin sürmemiz gerekiyor. Şimdi margarin oda sıcağında erimemesi için ben bunu dolaba kaldıracağım. İç pilavımız olana kadar. O arada da hamurumuzu açacağım. Dolaba kaldırıyorum. Şu kadar üzeri için yeterli. Bunu en son üzerine kapatacağız. Yine şöyle streçimle kapatıyorum. Yanıma bir miktar un alacağım ve hamurumuzu güzelce açacağım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtım. Kalıbımı da yanıma aldım. Şimdi şöyle hamurumuzu kalıbımıza alacağız. Dikkatli bir şekilde almamız gerekiyor ki bademlerimiz şekli bozulmasın. Şöyle içindeki, yani dışındaki bolluğu içine veriyorum. Güzelce hamurumuz otursun diye kalıba. Diğer kapak hamurumu da açtım. Şimdi iç pilavımı kalıbımın içerisine alıyorum. Pilavımın tamamını kalıba aldım. Şöyle kaşıkla güzelce aşırı olmayacak şekilde bastırıp düzeltiyorum. Şimdi kapak hamurumu ağzına kapatıyorum pilavımızın. Evet, şimdi merdane ile şöyle kalıbın üzerine gezdiriyorum ve hamurun fazlalığını kestiriyorum. Şimdi şöyle bıçakla da birkaç yerine delik atıyorum ki hamurumuzun içi havalı kalmasın, güzelce pişsin. Şimdi 190 derecelik ısıtmış olduğum fırına perde pilavımı sürüyorum ve güzelce kızarana kadar pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi perde pilavımız pişti. Şimdi bunu dilimleyip servis edeceğim. Evet, şöyle içini göstermek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi perde pilavımız gayet lezzetli. İçi de gayet güzel, pilavı da pişti. Görüyorsunuz. Kesinlikle tatmanız gereken bir lezzet. Yapımından korkmayın, oldukça pratik ve lezzetli. Mutlaka deneyin. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basın. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.